Okay, let's do this thing.
Audio Jungle.
Okay, let's do this.
Maceramıza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Ben Bado. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Yine Oracle slotundayız. X kasmaya başladık. Bir tane klana girdik Ultima diye. Level kasmak için buradayız. Kendimiz de klan kuracağız arkadaşlar. Videonun sonunda klanımız kurulmuş olur. Hepinizi klanımıza bekliyorum. Adını da ne koyacağım bilmiyorum. Daha karar vermedim. Eternal Sunshine of the Spotless Mind yapacağım da çok uzun olduğu için Eternal yapacağım. Bakalım ya. Gayet keyifliyiz. X kasıyoruz. Sabırsızlanıyorum C Z için. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet, kırk altı level olduk. Yüzdemiz altmış. Tam gaz devam ediyoruz. Ve klan kurmaya geldik şu an. Şu an birlikte klan kuralım şuradan. Mesela tıklayabilirsem bankaya. Evet. Hadi bakalım. İnşallah almamışlardır. Diyerekten hayırlı uğurlu olsun ve kurdum. Eternal. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Klana şu an alabilirim herkese ama ve lakin ki bir güne falan kırk level sınırı olacak. Sonra bu level sınırı artacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Discord'da partileri kurabilirsiniz. Haydi bakalım. Klanımızı kurduk. X P'mizi kasıyoruz arkadaşlar. Yayından gelen arkadaşları klana alıyorum. Onun dışında size bir tane okçu skill göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Buradan sonra mageler ne yapıyorsa yapsınlar bak. Çakıyorum. Direkt ok yağmuru abi. Varus E. Güzel çar. Güzel skill. Devam. Şimdi klandan beş kişi, e, toplandık arkadaşlar. Burada görevlerimiz var. Silah görevleri gösterelim hemen. Güç yüzü görev var. kırk sekiz levelde açılıyor. Bunu alıyoruz. seksen sekiz A P'li bir bow. Bunu aldım. Onun dışında da burada donduran tehdit var. Bu da, e, seksen A P'li bir yedek bow olacak. Burada X P'mizi alıyoruz. Bu güzel X P görevleri var. Haggard Gates. Haggard kapılarında. Orman temizliğini bitirmemişim ben ya. Bunu görevi bitirmemiz lazım. Sonra da şimdi güzel bir yer bulacağız. Evet, şimdi, e, Büyük Oraklı Sultan'a geldik. Burada kasıyoruz. Çok güzel X P vermeye devam ediyor. Soothsayer kesiyoruz abi. Yeni bowl'larımızı, silahlarımızı aldık arkadaşlarla. Yardıracağız burada. Hedef elli üç levele kadar burada kasmak. elli üç levelde direkt, e, çitin görevleri, yeni ok görevi falan açılacak. Onları yapıp üstümüzü başımızı toplayıp Death Valley'e çıkıp yani C Z'ye orada da X kasmaya, P K atmayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bir üç saat, dört saat, beş saatlik bir X P bizi bekliyor. Arkadaşlar beynim bulandı gerçekten. elli iki level yüzde on ikiyim. İnanılmaz yoruldum. Sene iki bin beş elli X kasıyoruz. Gene falan öyle bir şey yok. Çok zor X kasması. Hayatımız kaydı. Buranın C Z'si Death Valley. Orada, e, daha çok X P veriyor ama P K döndüğü için zor kasarız diye biz de buraya geldik. Oturduk klanca kasıyoruz. Ben şimdi uzayacağım. Bu arada şu an gece saat üç.
Bugün günlerden pazar oldu işte. bir G B iki bin Türk lirası şu an arkadaşlar Oyuneks'te. Yanlış duymadınız. bir G B iki bin Türk lirası. Ben kasarken üstüme üç M birikti. üç buçuk M birikti. Bu üç buçuk M altmış T L yapıyor şu an. Öyle bir durum yani. kırk üç level. Bu arkadaşı alacağız. Benden bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. elli üç level olduk. Ufak ufak görevlerimizi yapıyoruz. Ee, ney bu? Elit kıyafetlerin görevlerini yapıyoruz. Silah görevini de yapacağız. Ee, göğüslük hariç hepsini alacağız yavaş yavaş. Göğüslük elli dörtte açılıyormuş. Klanla hareket ediyoruz abi. Bakalım e, seti alıp silah aldıktan sonra da görüşürüz hızlıca. Haggard Gates'ten alabiliyorsunuz görevleri. Alt tarafta macera kısmı var. Buradan görev günlüğünden de bütün görevlerinize bakabilirsiniz abi. Devam.
elli iki leveller. Hadi abi gelin o zaman.
En öndekini tuttum. Şöyle bir ok çaktım. Kes işime giren gir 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 gir.
Girdim abi. Klan, klan başkanı.
Klan başkanındayım. Klan başkanını oynayın abi Anılcan'a.
Arkada B P var. Bir de Preste dolanıyor.
Tam döndüm.
Bizim Prest B P'ye biz besmele çektirdi.
Öldü. Çok güzel, devam.
Kesti.
Bak şu an şeydeyim ben. Klan başkanındayım.
Tamam dönüyorum abi.
Yallah yallah Toğuna. Tamam, dağıttık mı? İler, ileride kaldı adam kanka ama tamam, devam buradan.
Devam o zaman.
Aram olsun B P yazmış.
<laughs> Onlar yazabiliyor mu bize?
Evet, uzun uğraşlar sonucu C Z'de bir slot bulduk arkadaşlar. Burada farm atıyoruz. Ben Asas'a döndüm. Asas aşırı keyifli geldi bana. Bildiğiniz gibi daha önce hiç hayatımda Asas oynamamıştım. Knight oynarken de Asas oynamıyordum. Ama bu çarda Asas oynamak istiyorum şimdi. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Şu an bu ufak skill'ler var. Büyük skill, en büyük skill'im elli altı levelde açılıyor. Onun için elli altıya kadar kasacağız. Ondan sonra ufak ufak böyle solo P K'lar falan atmak istiyorum. Öğrendiğimiz kadarıyla sizlere de gösteririm. Şu an böyle oynarken sadece şey yapıyorum. Mesela canavara bakmıyorum. Şu skill bar'a bakıyorum. Na-, nasıl gidiyor cooldown'ları falan diye. Zamanla oturur o. Şimdi arkadaşlar şöyle X kasıyoruz. X kasmak çok zor gerçekten. Ee, otomatik X kasabileceğim bir şey yok. Elle kasıyorsun. Ve e, elli ikiden elli üçten sonra işler bayağı zorlaşıyor. Şu an ben elli beş olmak için can çekiyorum. otuz üç milyon istiyor. elli altı elli yediden sonra yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz milyon şeklinde artıyor. Yani bayağı bir canımız çıkacak level kasarken. Onun dışında çarın görüntüsünü biraz uçuracağız şimdi sizlerle birlikte. Ben pelerin ve, e, normal kıyafet alacağım, kostüm alacağım. Bunları almak zorunda değilsiniz asla. Tamamen görüntü için. Ben de alayım bakalım ya. Çok böyle ezik duruyorduğunu hissettim çarın. Şuradan şimdi bir tane kırmızı yapacağım. Şöyle erkek dedim. üç lira pahalı olsun, kırmızı olsun. Şöyle bunu alıyorum. Baksana. Tam gayet tatlı. Bunu alalım.
Evet, bunu alma yerine koydum. Şimdi bir de buradan e, pelerin alacağım ben. Üst taraftan kozmetik sanırım. Aynen. Buradan ırk seçelim. Ha, burada ırk, ırk şeyi yok. Kırmızı pelerin alacağım. yüzde bir defans bonus veriyor artı. Sadece canavarlara. Şuna bir tıklayalım, nasıl olacak? Böyle gösteriyor. Bunu alalım. Satın aldım. Şimdi bunu hemen şuradan çara gönderiyoruz. Bu ne la? Bunu ben istemiyorum. Bu sil bunu. Bunu ben nereden aldım bilmiyorum. Vigilance Armor. Bunu almışım ben. Ve yeni almışım daha. Nasıl aldım lan ben bunu? Vigilance Armor ne? Ha pardon. Kafa kalmadı. beş yüz beş yüz iki tane vermiş ondan dolayı. Bunları oyuna gönderelim. Hemen gönderdik, oyuna geldi. Kapatalım bunu. Hemen bunları giyelim. İşte böyle. İşte böyle. İşte böyle. Karakter ateş etti. Allah kahretmesin. Direkt oldu, bir ay boyunca duracak böyle. Bayağı sağlam oldu lan. Oğlum çok güzel oldu. Tamam. Tamam. Buna boşuna para verdiğimi düşünmüyorum. Ama sadece görüntü arkadaşlar. Sadece görüntü efsane oldu. Devam. Arkadaşlar elli beş level olduk. Şimdi ilk pazarımızı koyuyoruz. Şöyle Warrior Elit'ler iki buçuk M civarında. E, Mage Elit'ler var iki tane de. Onları da bir M'e koydum. Onun dışında Unique Upgrade Scroll, Rare Upgrade Scroll falan var. Bunları koydum. Bir tane de artı sekiz e, Magic Bonus basılı Silver Necklace var. Bunu koydum bir M'e. Bilmiyorum, ilk pazar tecrübesi olacak. Nasıl olur bilmiyorum. Bunları da koymaya gerek yok. Bunları satıcıya satarız zaten. on M'lik bir şey var. Satılan olabilir, olmayabilir. Emin değilim. sekiz M'de paramız var. Sonraki bölümde üstümüze e, Elder, şey, Elite Upgrade yapabiliriz ya da elimize bir silah bakabiliriz. Ama tabii ki ilk hedefimiz elli altı level olmak. Şöyle kabul ediyorum ve e, pazarımı kurdum. Oturuyorum. Bu bölüm böyleydi. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar selamlar. Bildiğiniz gibi çekilişimiz vardı. Burada e, yorum olarak Instagram kullanıcı adınızı ya da mail adresinizi yazın demiştim. Birçok arkadaş da katılmış. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar diyelim. Şimdi buraya e, bu linkimi ben alayım. Almıştım zaten. Buraya da yapıştırdık. Tek doğru yapıştırdım değil mi? Aynen doğru yapıştırdım. Buradan kurallarımız premium, asil ve yedek diyor. Şimdi şöyle bir şey. Ben yorumlara et falan koyun demedim. O yüzden bütün yorumları alacak arkadaşlar çekilişe. Normal videoya yorum yapan arkadaşlar da dahil oluyor yani bu çekilişte araya. Onun için şöyle bir şey yapacağız. Şöyle ben beş tane asil, beş tane yedek çekeceğim. Mesela e, ilk asilde çıkan arkadaş normal yorum yapmış, çekilişe katılmamış biri olacak. Onu saymayacağız. Sadece çekilişe katılanları sayacağız. O şekilde olacak. Çok amatörce oldu. Bunu hiç düşünmemiştim. Hızlıca attığım bir video olduğu için. Bunun için özür diliyorum. Bunun telafisi için ayrı bir çekiliş daha söz veriyorum size, yapacağım. Onun dışında her kullanıcıyı bir kere sayalım. Aynı yorumları bir kere sayalım diyorum. Yorumları getiriyoruz bakalım. Kaç yorum geldi toplam? iki yüz elli bir tane yorum gelmiş. Buradan fazla uzatmadan çekilişi başlatalım. sekiz saniye cooldown ile çekilişimiz başlıyor. Bakalım şanslı arkadaşlar kimler? Bakalım bakalım bakalım. Bekliyoruz. N S K oldu. N S nokta K arkadaşımız hayırlı olsun, direkt kazandı. Darbeli Kuzgun, sen de direkt kazandın kanka. Onur Civeç, N S Madaklıoğlu, N S nokta kırk sekiz, sen de ilk üç kazanmışsın. Emre Başpınar başla da görelim bakalım demiş. Linkini atmış. Güzel mobil oyun, dikkat edin bütün yayıncılar aynı cümleleri. Bilmiyorum, bu arkadaş <laughs> sıkıntılı bir. Devam ediyoruz. Ömer Tuygun, Çağrı Özişçi, hey hey. Tamam, geçelim bunları. Bana bakın, prim vermeyin. Teşekkürler Tarık'cığım diyoruz. Ve herkese bol şans diyoruz. Diyerekten e, kazananlarımız burada. Şimdi şöyle bir şey. Şuradan geçerli, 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 geçersiz maalesef. Buradan geçerli, geçerli. Sen de geçersizsin, katılmamışsın. Sen de geçersizsin, sen geçerlisin. İlk üç arkadaş. N S nokta K Instagram kullanıcı adı. Onur Divik Instagram kullanıcı adı. N S kırk sekiz Instagram kullanıcı adı. Bu üç arkadaş asil kazananlar bin yüz rise Cash kazandılar. kırk sekiz saat içinde dönmeniz gerekiyor bana, e, Instagram üzerinden. Eğer dönmezseniz sırayla diğer arkadaşlardan başlayacağız. Emre sen Instagram'dan dönüş yap. Ömer bu kullanıcı adıyla bana dönüş yapacaksın. Çağrı sen de bana dönüş yapacaksın kanka. Hüse-, Hüseyin sen de bana dönüş yapacaksın. İlk üçü mesela bir iki verdi. Bu vermedi. kırk sekiz saat geçti. Onun dışında, e, Emre attı mesela yedek olarak. Emre'ye veriyoruz. Sırası bu şekilde kayıyor. kırk sekiz saat süreniz var arkadaşlar. Böyle yapmamızın sebebi de bildiğiniz gibi gerçekten izleyen, e, bizleri takip eden arkadaşlara çekilmesi. Zaten bunları söylüyoruz hep çekiliş yaparken. Hayırlı olsun sizlere. Umarım işinize yarar diyelim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.